Baba. Ne yapıyorsun?
Evet, bugün Başaknaz'la beraber renkleri öğreneceğiz, değil mi Başaknaz?
Tamam.
Hadi. Hadi başlayalım yukarıdan aşağı doğru.
Bu, bu aşağı.
O beyaz.
Bu beyaz.
Hayır, o sarı. Hadi başlayalım bak.
Bu da.
Bu ne?
Bu ne?
Beyaz.
Bu ne?
Bu kırmızı.
Bu ne?
Kırmızı.
Bu ne?
Sarı.
Hadi.
Bu da mavi.
Bakacağım.
Dur ama daha bitmedi ki video. Şimdi otur bakalım. Otur.
Ben acıktım.
Ayakta durmak istiyorsun.
Evet.
Bak gel. Şimdi otur, seninle beraber sayıları öğrenelim.
Atladım.
Tamam. Hadi başla. bir, iki, üç, dört diye saymaya başla.
Dört.
bir
Bir.
iki Ay iki.
Üç.
iki de önce.
İki.
üç
Üç.
dört
Dört.
beş
Altı.
yedi
Sekiz.
dokuz
On.
Çak. Evet, buradan bir şey söylemek istiyor musun?
Evet.
Bizi takipte kalsınlar mı?
Evet.
Beğensinler mi?
Neyse.
Bir de böyle yap. Like atın.
Nerede?